Ee, tuşa bastım. Hiçbir şey olmadı. Olmuş. Ne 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 ne? Fare olmuşsun. Ne ne? Fare olmuşsun. Fare olmuşsun. Ne? Bir dakika, biz de fare olmuşuz. E herkes fare olmuş. Bu nasıl oluyor? Şşş! Aa, kendimden kaçmalıyım. Fare. Kendimden kaçmalıyım fare. Dur, çadırı yıkacağım. Fare. Oh. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Şu an niye durduk yere basıyorsun? Belki farelikten kurtuluruz diye. Bak piramit yaptığını beğendin mi? Buraya fare geldi. Aa, fare. Peynirlerin gelmesi için o şalteri çekmen lazım. Ne ben fa benim karnım da çok acıkmış, tamam. Çektim şalteri. Peynir, peynir, peynirler serbest bırakıldı. Huh, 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 huh. Aa, olamaz. Piramit ne yaptın? Çürük peynir çıktı bunlar. <laughs> Ah, mızrak atıyorlar. Kaçın. Her canını seven çadırdan gitsin. Onu buraya, herkes de onu buraya hapsedeceğim. Dıt. Virüs şurubu, virüs şurubu az kalıyordum. Çadır kilitlendi. Hı?